Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Neslihan Otagül'ün en güzel ve en özel karelerini hazırladık. Neslihan Otagül Yaprak Dökümü Sefirin Kızıl Fatih Harbi gibi dizilerde rol almış ve herkes tarafından çok beğenilmişti. Biz de sizler için Neslihan Otagül'ün en güzel ve en özel videolarını hazırladık. Bu videoların devamı gelmesi istiyorsanız Kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.